Değerli öğrenciler merhabalar. K Y K burs kredi başvuruları başladı. Hemen çok hızlı bir şekilde lafı uzatmadan nasıl yapılacağını gösteriyorum. Eksiksiz şekilde dinle, hata yapma. Öncelikle arkadaşlar E-Devlet'e geliyorsunuz. Burs ve kredi öğrenim başvurusu yazıyorsunuz. Oradan çıkana tıklıyorsunuz. Daha sonra önünüze çıkan ekranda ilk bu yazı çıkıyor arkadaşlar. Bu yazıyı çok ayrıntılı bir şekilde okuyunuz. Bu yazıda kimin öncelikli olduğu veya kimin öncelikli olmadığına varana kadar ayrıntılı bilgiler var ve bunun dışında da bilmen gereken önemli bilgiler yer alıyor. Bunu okuduktan sonra aşağıdaki kısmı arkadaşlar onaylayıp devam ediyorsunuz. Daha sonrasında önünüze açılan bu ekranda ise kimlik bilgileriniz yer alıyor. Kimlik bilgilerinizde hata yoksa arkadaşlar yine aşağıdaki devam et kısmına tıklıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Önünüze daha sonra okuduğunuz yer geliyor. Daha önce okuduğunuz yerler de burada yazıyor olabilir. Sen şu an aktif olarak hangisinde okuyorsan onu tıklayacaksın. Ve aşağıda seçtiğim öğrenim bilgilerim doğru kısmına tıkladıktan sonra devam edeceksin. Eğer yurt dışında okuyorsan ve okuduğun bölüm burada yoksa ikinci seçeneğe tıklıyorsun. Ya da üçüncü seçenekte okuduğum bölüm yukarıda yok, asgari okul ve polis akademisinde okuyorum'a tıklayabilirsin. Devam ede tıkladık. Önünüze bilgilendirme metni çıkacak. Bunu da arkadaşlar onayladınız ve devam ettiniz. Daha sonra arkadaşlar burada uzun uzun sabit olacak şekilde bilgiler yer alacak. Bu bilgileri de arkadaşlar teker teker okuyarak, posta kodunuzu yazarak ve diğer bilgileri teyit ederek aşağıdaki devam et kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonrasında öncelik durumum var mı yok mu kısmındaki maddeyi tıkladığın zaman öncelik durumu yok, gazi çocuğuyum ya da işte Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesinde barınarak lise ve denge öğretim falan filan. Bunlardan herhangi birisi onları tıkla ama öncelik durumum yoksa öncelik durumu yok seçeneğine tıkla ve devam et de. Daha sonrasında eğer annen baban boşanmamışsa, eğer birlikte yaşıyorlarsa burada hem anne hem de baba bilgileri yer alır. Buradaki bilgileri teker teker okuyarak eksiksiz bir şekilde arkadaşlar teyit ediniz ve doğru kodlayınız. Eğer ki anne baba ayrılsa seçenekte anne ile kalıyorum veyahut da baba ile kalıyorum diye seçenekler çıkacak. Ona tıkladığınız zaman sadece yanında kaldığın velinin bilgilerini yazıyorsun. Buradaki maaş kısmında arkadaşlar sol tarafa maaşın tamamını yazıyorsunuz, noktası şeklini. Eğer virgülden sonraki kısmı varsa asgari ücret gibi onu da virgülden sonrası olacak şekilde şekil A'da olduğu gibi yazıyorsunuz. Annenizin cep telefonunu veya babanızın cep telefonunu artık kimin yanında kalıyorsanız veya her ikisinin yanında kalıyorsanız önemli değil. Dolduruyorsunuz. Ebeveynin çalıştığı meslek grubu o seçeneklerde yoksa arkadaşlar diğer kısmına tıkla. Eğer ki varsa onlardan birini seç. Yine ünvan kısmında anne veya babanızın bir ünvanı varsa onu yazacaksınız. Eğer ki yoksa arkadaşım yine diğer kısmını yazıyorsun. En aşağıdan devam et kısmına tıklıyorsun. Yine yukarıdaki bilgileri okudum, onayladığıma tıklıyorsun. Burada arkadaşlar kredi veya bursunuzun yatacağı hesabı oluşturuyoruz. Bu hesabı oluştururken üstte Bankkart Genç, vadesiz hesap ve internet bankacılığı zaten otomatik seçilmiş. Alttaki seçenekler ise arkadaşlar tamamen sana bağlı. İstiyorsan tıkla, istemiyorsan tıklama. Her tıkladığında aşağıdaki seçenekler de güncelleniyor. Bilginiz olsun. Aşağıdaki seçeneklerde bir sıkıntı yok. Hepsini onaylayabilirsin. Zaten onayladığın şeyi kullanmak zorunda değilsin. O sana kalmış. Ama ayrıntılı oku. Okuduktan sonra en aşağıda kartın gönderim adresi kısmı var. Burada da il, ilçe, mahalle, cadde, sokak, bina ve iş kapı no olarak kesinlikle Yazıyorsun. Daha aşağısındaki bilgileri de tekrardan doldurduktan sonra devam ete tıklıyorsun. En sonda ön izleme çıkıyor. Arkadaşlar bunları bir daha en baştan okuyun, teyit edin. Daha sonrasında en aşağıda onaylıyorsun ve böyle bir ekran çıkıyor. Başvurunu başvuru süreci bitene kadar güncelleyebilirsin. Sorun yok arkadaşım. Ekstra bir sorun varsa yorum kısmına yazabilirsin. Daha fazlası için takipte kal.